Bir güzellik merkezinin daha açılışında bulunuyoruz. Black White Beauty Kadın Erkek Güzellik Merkezi Derya Hanım'ın güzellik salonunu sevgili yakınlarının katılımıyla birlikte güzel bir açılış gerçekleştirdik. Şimdi de pastasını kesecek. Hep birlikte alkışlıyoruz kendisini. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Evet, Derya Hanım'dan bugüne dair duygularını alacağız hemen. Derya Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Çok güzel bir açılış gerçekleştirdik. Sancaktepe'de kadın ve erkeklerin hizmet alabileceği Black White Güzellik Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdik. Bugün beni yalnız bırakmayan bütün dostlarıma ve değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.